Bismillah diyelim, başlayalım.
Hazırlayayım ama
Şimdi
Türkiye'den bir
e, ufak çaplı bir tercüme faaliyeti yapsak nasıl olur? Tercüme çalışması.
Yani yeter. Yani
İsterseniz hemen bunu bir yazılı olarak çevirelim. Buyurunuz. Kelime yardımı yapacağız.
İstehelle
İstehelle yestehillu, istihlal, bu e, analiz yapıyorduk.
O kadar sıcak mı?
Onu da isterseniz yapabiliriz. Böyle de
Ha böyle ya.
Güzel oluyor hocam. O hiç fark daha güzel hatta yansıma daha az.
gözüküyor mu? Tamam mı? Çok iyi. O zaman
Ha.
Daha doğal.
beraber bakalım. Bu cümleyi şimdi biz çevirmek istiyoruz diyelim.
Bunun üzerinden hareket etmek
Efendim hemen e, yapısına bakalım. Bu bir isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi?
fiil.
Fiilimiz nerede?
Zara.
Evet.
Ya.
Zara bizim neyimiz? Fiilimiz. Failimiz?
Vezir.
Veziru.
Vezir. Ondan sonra bu vezir.
Annesi sıfatı.
Bundan sonra onun nesi?
Sıfat.
Ellezi ile başlayan bölüm. Sıla cümlesi. Nereye kadar gidiyor?
Noktaya kadar mı? Yok nokta.
Merkezil alemiyatiye kadar diyebilir miyiz?
Hı?
Umliyat hocam.
Efendim.
Ameliyat intikaleye kadar gidiyor.
Amel, ameliyat.
Zara nereyi ziyaret etti?
Umliyat.
Hı?
Ameliyat oraya kadar.
Hmm.
Ameliyat diye geliyor.
Merkezel ameliyat.
Hmm. Evet. Hmm.
Sonuna kadar.
Yoksa eyvan.
Sonuna kadar.
Şimdi ellezi ile başlayan cümlenin sonunu bulmamız lazım. Değil mi? Cümlenin ana yapısını tespit etmek için.
Sonuna kadar.
Elle cevlete.
Zâral vezir ziyaret etti. Ellezi istehelle cevletehu. İstehelle yestehillu bede'e anlamında. Değil mi? Bede'e cevletehu bitefekkudi merkezil ameliyati. Hı? <coughs>
Buyurun.
Efendim, burası sanki bunun sonu gibi gözüküyor. Öyle mi? İntekale ila akademiye et-terbiye eydan elleti ile başlayan bölümde yine nesidir? Sıfattır, değil mi? Tadummu ekthera min sitte ve selâsîne faslen bil-idâfeti ila guraf ve ka'at et-tedrib. İkinci cümlemiz bu kadar, değil mi? <clears throat> Zâral vezir intekale ila akademiye et-terbiyeti eydan demiş.
Mef'ul nerede?
Ee, <clears throat> nasıl burada çeviririz? Ne yaparız?
Tefakkut neydi?
Beraber başlayalım bakalım.
Zel veziru
Tefekkut neydi?
Tefekkade yetefekkadu teftiş.
Kaybetmek. Teftiş mi?
Hı hı. Kontrol. Tefekkade tayr. Şeyde var ya, yetefekkadu Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman'ın e, tefekkade e, kuşları kontrol ediyor, sayıyor, bakıyor.
Kur'an-ı Kerim'de var. Yetefekkadu tayr fekâle hüdü.
Hüdhüd yok. Ha? Hudhud yok, onu anlıyor. Tefekkut ee, yok olmayanlar. Fakade yefkidu zaten ne demek? Kaybetmek değil mi?
Kaybet.
Kaybetti anlamında. Mefkudatuna dediğimiz zaman kaybettiklerimiz anlamında.
Ne yapıyor?
Öyle ne oldu? İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Aslında kötü oldu hocam.
Kendisi yanıyor hocam, o
O.
He? He?
düğmede bir sorun var ya.
Kötü olduysa tersini çevirelim.
Hayır, düğmede sorun var da kendiliğinden tutmuyor.
Heh, ona bak. Şuna bas. Senin uyumaya niyetin yok değil mi senin hocam? <clears throat> Peki. Dolayısıyla baktığımız zaman e, cümleye bakınca kelime olarak ihtiyacımız var mı? Herhangi bir şeye.
Cevre neydi? Cevre neydi?
Cev, cevle gezinti.
Cevre. Tamam.
Cale yeculu cevleten. Tecevvul. Tecevvele yetecevvelu. Tecevvulen. Efendim. <clears throat> Efendim. Efendim, efendim. Burada bir intekale fiilimiz var. Bu neyin intikalesi?
Hal cümlesi değil mi?
Ah, sıkıntı mı?
Yani bir şey söylesem kızmazsınız umarım. Soruda sorun var benim gördüğüm.
Bence de Zare ile intikale arasında sıkıntı var.
Yani şimdi Zara'nın bir kere mef'ulü gözüküyor mu?
Mefhumu yok. Evet.
Mef'ulü gözükmüyor.
İntikalen falan gibi bir şey hocam.
Yani Zare ortadan kalksa sorun yok hocam.
El-vezir lezi istehelle cevletehu bi tefekkudi merkez ameliyat intekale ila akademiye terbiyeti aydan belki olabilir ya da bunu çıkarsanız Zara akademiye terbiyeti aydan şu intekale ile e, sanki burada sorun teşkil ediyor.
Ondan sonra intikale. Zare bozmuş. Zare bozmuş. Evet, birini çıkarmak gerekiyor.
Dolayısıyla bozuk bir e, ifadeyi nasıl düzgün bir Türkçe ile çeviririz? O da ayrı bir sıkıntı.
Hocam ziyaret ettikten sonra bir geçiş sağladı. Yani bir ara geçiş anlamı oldu.
Öyle düşünmüş belki ama buraya bir bağlaç koyması lazımdı. Yani iki tane fiil kullanıyorsunuz. Bunu sıla cümlesinin içine yerleştireceksiniz ya şurada olduğu gibi. Ellezî istehelle olabilir. Ya da muntakilen diyeceksiniz. İşte hal yapacaksınız.
Giderek.
Değil mi? Ya doğrudan sıfatı hal yapacaksınız ya da atıfla. Vantakale diyeceksiniz. Zara'nın mef'ulü doğrudan doğruya da yok işin garip tarafı. Şimdi <clears throat> beraberce istiyorsanız bunun tercümesine bakalım.
Sıkıntılı cümleye örnek hocam, bu da güzel.
Sıkıntılı evet. Yani bu sınavda hepsi de düzgün olmayabiliyor. Bakalım. Şimdi bunun tercümesi doğru cevap. Cevap anahtarına göre bu.
Buyurun bakalım bu cümle ne? <clears throat>
Zare geçti demek.
Gezisine operasyon merkezini kontrol ederek başlayan bakan. Değil mi? Dolayısıyla bu sıfat mı? Ya da şöyle diyelim, bakan.
Dosyalar açıldı.
Açıldı mı?
İstiyorsanız kullanabilirsiniz.
Öyle mi?
Tabii ki.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz hocam.
Açık orada, yüklü.
Tamam, sağ olun.
P D F diye açıldı.
Eyvallah.
Kapatayım mı ben onu, toplayayım mı, kullanır mısınız?
Ee, şeyi akıl tahtaya efendim bir bakayım.
Bir bak istiyorsan bir iki dakika. Bir dakika bak istersen.
Siz bunu bir Arapçaya çevirmeye çalışın. Efendim, eğitim fakültesine de geçti. Aslında bizim ana cümlemiz bu. Dolayısıyla bakalım e, geçtiği nasıl kullanırız?
İntakale.
İntakale, değil mi? O zaman el-vezir, öyle mi?
Hı hı.
El-vezir, ellezî, şu bölüm, öyle mi?
Hı hı.
Ellezî e, bede'e bi ziyaretihi ya da bede'e ziyaretehu ha?
استهل
Ya da istehelle istehelle cevletehu
İstehelle cevletuhu.
جولته.
bi ziyareti ev, neydi oradaki kullanılan kelime?
زار الوزير استهل
Bi tefakkudi
Tefakkutü
جولته بتفقد تعليمات انتقل إلى
bi tefakkudi bi tefakkudi merkezi, öyle mi? Merkezi el
ameliyat.
عمليات
ameliyati, değil mi? Burasını halletmiş olduk.
İntakale
Efendim, intekale ile eğitim fakültesine geçti.
Akademi Tarbiye
İntekale ile e,
Akademi Tarbiye
أكاديمي
neydi fakülte? Kulliyeti et-ta'lim ev
Külliyeti Tarbiye
نعم.
terbiye e, elleti, öyle mi? Elleti diye başlayan bölüm burası bakın.
نعم التي التي نعم.
Elleti tadummu, barındıran, değil mi?
Tahtevi ev
Ya da tahtevi tadummu. Neyi barındırıyor? Guraf et-ta'lim ve
الغرف ستة وثلاثين.
ست وستة وثلاثون غرف.
naam, e, salonlarının salonlar da barındıracak.
آه.
Tadummu salat, öyle mi?
صالة
Salatun salat
نعم صار
Gurafı
ومعها
ve ma'aha sınıf, değil mi?
ستة وثلاثون صف آه فصول.
Ve sitte ve selâ ekser min sitte ve selâsîne saffen gibi bir cümle kurması lazım.
أكثر
ثلاثين صفا فصلا.
Dolayısıyla faslan, saffen kullanması lazımdı. Halbuki o ne yaptı? Ona bakalım. Onun kullandığı şey ise ne? Efendim şöyle bakalım. Değil mi?
نعم.
Zara şu yukarıdaki, evet, Zara vezir ellezî istehelle cevletehu bitefekkudi merkezil ameliyat. Efendim bu işte Zara bozdu diye düşündük biz bunu, değil mi? Dolayısıyla bu cümleyi biz doğru çevirecek olsaydık, düzgün olsaydı doğru çevirecektik. Ama şu anda bunu ne yapamıyoruz? Dolayısıyla bu tercümeyi beğenmedik.
Vardır illaki.
Buna mesela bakmış olsak, birinci cümleye bakmış olsak, bu nasıl bir yapı? Nasıl bir cümle, ona bakalım bir.
Bakanın gezi programı
İsim cümlesi mi, fiil cümlesi mi?
İsim cümlesi.
İsim cümlesi, değil mi?
İsim cümlesi.
Evet.
Ee, bakanın gezi programında şurası sadece ile başlayan bölümü ne yaparız? Paranteze alabilir miyiz? Haftaya gelecek galiba Sayın Hocam.
نعم يا أستاذ.
Naam ya ustaz, Heh, rannel ceras.
نعم، رن الجرس.
<coughs> Cerasul ka'ki hâdâ.
هات.
Ha? Şu sadece değil, efendim yanı sıra vesaire var. Dolayısıyla bakanın gezi programında vardır. Ne vardır? Sadece operasyon merkezi değil, eğitim odaları ve salonlarının yanı sıra işte şu vardır, fakültesi de vardır. Dolayısıyla barındırana kadar bölüm şurası. Nereden nereye başlıyor bu sıfat cümlesi? Şu eğitimden mi başlıyor?
Bu sadece
Buradan başlıyor diyebilir miyim? Bakın eğitim odaları ve salonlarının yanı sıra diye başlayan bölümü de düşünebiliriz.
evet.
Efendim, istiyorsanız bu cümleyi bir tercüme edelim. Arapçaya bir çevirelim. Yamuk çevirimi, çeviriyi düzgün bir çeviriye dönüştürelim biz. Buyurun. Şu cümleyi bir çevirelim bakalım. İhtiyaç duyduğumuz kelimeleri verebiliriz. Hangi kelimelere ihtiyaç varsa. Bakan için vezir.
وزير.
Gezi programı.
Cevle.
He?
جولة.
Evet.
Gezi, cevle,
Bername.
برنامج.
bernameç, efendim.
Operasyon.
قط.
Leyse fakat, he?
ليس ليس فقط فقط.
Nam, leyse fakat sadece işte değil, değil mi? Bu anlamı verebilir. Operasyon için ne kullanabiliriz?
El ameliyat.
Ameliyat mı?
El ameliye, değil mi? Efendim, merkezül ameliyat. Sonra bilmediğimiz kelime varsa yine söyleyin. Aslında bu cümlede bakın bu yanı sıra biraz kafa karıştırıyor. Ne olması lazımdı? Eğitim odaları, salonlar ve otuz altı sınıfı barındıran eğitim fakültesi.
Bil izafeti,
Heh, bil idafeti ila. Bu aslında e, yukarıya ilaveyle söylemiş ama bu ikili söylemiş, sonra da üçüncüyü eklemiş. Aslında üç şeyden bahsediyor. Birincisi eğitim odaları, ikincisi salonlar, üçüncüsü de otuz altı sınıfı barındıran eğitim fakültesi.
ikincisi salon, üçüncüsü yanı sıra. Hmm.
Üç şey söylüyor. Ama e,
Cümlenin şöyle omurgası şöyle başlayabilir mi hocam?
evet.
Leyse fi bernameci cevletil vezir.
Hı hı. Leyse fi bernameci bernameci e, ya da bernamecil vezir el cevliye belki olabilir.
Cevletil vezir. El cevliye.
Hı hı.
Fakat fakat
E, şurasını söyle, ondan sonra fakat hocam.
La yucedu.
la yucedu
Yok yok.
Değil.
Yehteviydi.
Şu.
Hocam
Merkezül ameliyati fakat
عملية
Hı?
نعم مركز العملي عملية فقط
Yehteviydi değil mi?
bel ve eydan e, şurası aslında bakın şu barındıran barındıran bölümü var ya, orayı söylemiş olalım.
بل بل وأيضا تحتوي تحتوي
Şu aslında barındıran demin söylediğimiz gibi üç ayrı şey değil de aslında şunu söylüyor. Şuradan parantez açıyoruz. Görebiliyor muyuz? Bakın şurada parantez açıyorum, şuradan da kapatıyorum. Aslında eğitim fakültesi de vardır. Demek ki aslında bakan iki yeri ziyaret ediyor. Birisi operasyon merkezi, diğeri eğitim fakültesi. Eğitim fakültesi sıfatı neresi? Şurası.
Evet, nasıl eğitim fakültesi?
Ve eydan öyle eğitim fakültesi ki elleti efendim
التي ستة وثلاثون فصل
şu barındıran da bu üç, üçüne gidiyor. Yani tadummu ya da
يحتوي يحتوي ستة وثلاثون فصلا
naam, şunlar aslında üç şeyi barındırıyor. Ne? Eğitim odalarını barındırıyor, salatı barındırıyor, bir de otuz altı sınıf barındırıyor.
وصالات.
Bunun arasında sadece bir idafeti ile dalik belki buraya eklenebilir.
Hmm.
Düşünsek, bak, bakanın gezi programında operasyon merkezi ve eğitim fakültesi vardır diyelim önce.
Merkezül ameliyat.
Cümleyi önce böyle kuralım. Göreceksiniz böyle daha rahat olacak. Yani sıfatları vesaireyi sonradan ekleyelim.
Hocam şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun.
Asıl Arapçayı bizi konuşturan bu şekilde tercüme.
Evet.
Çünkü yurt dışına gittim önce Türkçesini düşünüyorsun, Arapçaya çeviriyorsun.
Doğru. İlk başta o yüzden ana omurgamızı yakalarsak ondan sonra ilavelerimizi çıkarırız. Sorun olmaz. E ne kadar basit basitleştirebilirsek o kadar iyi.
Yani bizim yapamadığımız da bu.
Biz bunu mesela leyse illa kalıbıyla anlatabildiğimiz gibi onsuz da anlatabiliriz aslında. Efendim, e, önce şeyi söyleriz. Bakanın programında operasyon merkezi ve buna ilaveten bir de şu vardır deyip eydan, bel bu eydanla öbürünü ekleyebiliriz. Şimdi önce basit olarak ben onu çevirelim istiyorum. Ne dedik? Operasyon merkezi ve eğitim fakültesi vardır gezi programında. Böyle bir oluşturalım.
Şöyle bir şey buldum hocam.
Böyle bir çeviri yapalım, ben kontrol edeyim şimdi.
Neyse.
Tadummu külliyetül e, terbiye neyi barındırıyor? Bir, eğitim odaları. Gurafut tedris ev ta'lim. Salat, heh, bu da salonlar. Salatuhu olabilir, salatut tedris anlamında. Ya da kaat olabilir. Ka'a daha güzel olur zannedersem. Sonra ve ma'hu, değil mi? Ve ma'hu sitte ve selâtîne saffen diyebiliriz.
İlaveten Arabik mi?
Ha? İlaveten ila zalik. Bu kullanmıyor değil. Kullanıyorlar bazen ama biraz he?
Hocam soruyorum. İlaveten Arapça.
İlaveten, ilaveten kullanılabilir.
Ayın.
Aynı. İlaveten ila zalik. O da Arapça bir kelime sonuçta.
Hocam, hocam,
Ve bil izafeti ve bil izafeti ila daha çok kullanıyorlar.
Ana omurgamızdan gidecek olursak ne diyeceğiz? Fi, fi vardırdaki fi, bernameci, he? Cevleti el-vezir. Öyle mi? El-vezir. Ne var? Operasyon merkezi, merkezül ameliyat ve kulliyetu et-terbiye.
Tedris.
Değil mi? Kulliyetü terbiye genellikle kullanılan o kulliyetü talim, talim ve terbiye. Daha çok terbiye kullanılıyor. Normalde eğitimin karşılığı terbiye, öğretimin karşılığı talim bildiğiniz gibi. Ee, talimul ali diyerek mesela yüksek öğrenimi kastediyorlar daha çok. Peki sonra da kulliyet-i talim ya da kulliyet-i terbiyeden sonra bir parantez açacağız. E, sıfat cümlesi olarak. Elleti deriz, değil mi? Tadummu ya da bazı arkadaşlar tahtevi demişler. İkisi de olur. Tadummu, tahtevi e, ne, ne yapıyor? Üç şeyi içinde barındırıyor.
Burası tarih.
Guraf et-talim, öyle mi? Sonra ve salat el-ka'at vel-ka'at ve eydan, değil mi?
Salat.
Bakın yanı sıra, değil mi? E, ve eydan sitte ve telasine ne? Saffen oldu, bitti. Dolayısıyla böyle bir cümleyi ne yapabilirdik? Kurabilirdik. Ee, diğer şıklarda da benzer şeyler verilmiş.
Cümlede bir Türkçe bozukluk var hocam. Sanki otuz altı sınıfı barındıran eğitim fakültesinin sıfatıymış gibi sadece.
Evet.
Bağımsız değil de hocam. Yani eğitim fakültesi otuz altı sınıfı barındıran bir fakültedir gibi bir şey var.
Evet. İşte bu ilk başta biraz tuhaf oluyor. Ee, ama güzel analiz ettiğimiz zaman açığa çıkıyor. Başka nasıl söyleyebilirdi bilmiyorum onu. Çok emin değilim. Ee, ama iyi analiz ettiğimiz zaman biraz anlaşılıyor. Değil mi? Üç şeyi barındırdı. Bu barındıran aslında sanki otuz altı sınıfı sadece barındıran gibi anlaşılıyor.
Şimdi eğitim fakültesi otuz, sanki onun şeyiymiş gibi. Elleti tahtevi sitte ve selasune.
Ama üç şeyi barındırdı.
Yani sanki kulliyetü ta'limulleti tahtevi sitte ve selasune faslen gibi sanki.
Evet. Evet. Aslında şöyle deseydi ana cümle, otuz altı tane sınıfın yanında eğitim odaları ve salonlarını barındıran deseydi belki daha rahat anlaşılacaktı.
Evet. Odaları ve salonlar. Daha evet, kesinlikle hocam.
Cümlenin Arapçasından kaynaklanan bir sorun var zannediyorum.
Evet. Okulun sınıf en
Yanı sıra dedikten sonra hocam o cümlede bir sakatlık var hocam.
Evet, biraz bozuyor.
sınıf en önemli özelliğidir değil mi okulun?
Halbuki bir okulda en çok olan, değil mi?
Evet.
En çok olan şey şudur. otuz altı zaten sayı olarak da çok.
Sınıf.
Ve bir fakülteyi, bir okulu okul yapan şey daha çok eğitim mekanlarıdır.
Evet.
Onlar ilavedir eğitim odaları ve salonlar.
Evet.
Eğitim odası nasıl bir şey sınıftan farklı olarak?
Muhtemelen şeyler, yani bu özel dil, dil odaları falan tür bir şey herhalde, onu kastediyor.
Daha
Peki. Dolayısıyla biraz tercüme üzerinde yorulduk. Ee, sizi de biraz yorduk. Saati sekiz yaptık.
Doğru cevabı bulduk mu hocam?
Doğru cevabı da e, vermiştik. En sondaki şık doğru cevap. Şu.
Ya öyle kabul ediyorum.
Kendisine operasyon merkezini kontrol ederek başlayan bakan, eğitim odaları ve salonlarının yanı sıra otuz altıdan fazla sınıf barındıran fakültesine de geçti.
Zari'yi tercüme etmemiş.
Bunu çevirecek olursak el-vezir ellezî istehelle cevletehu, değil mi? Öyle demiştik.
Zari'yi kaldırdık mı tamam hocam.
Efendim?
Zari'yi baştan kaldırdık mı gerisi okey.
Zare'yi kaldırınca işi çözebiliriz. Peki. Devam mı, tamam mı? Heh, burada e, kifayeti müzakere yapalım.
Şükran ya.
Efendim teşekkür ediyoruz. Nasip olursa haftaya yine kaldığımız yerden devam ederiz.
İnşallah.
Başarılar diliyoruz. Şükran ve ilâ liqâi fil usbu'il kâdim inşallah.